Biz böyle... Aa, ne deniyordu buraya bu?
Liman.
Ha, liman değil ya.
Kavala. Şey, ne?
Unuttum adını, neyse.
Kordon.
E senin dondurması nerede kız? Ha tamam.
Üstünde bak.
Bu da Merve'ninki. Bu da benimki.
Çok güzel.
İyi mi? Seninki nasıl Merve? O nasıl şöyle marı? Darbeli, çok darbeli hapşırdı dayı. Merve'ninki Beylizli.
Oo, çok güzel.
Biraz ileride şurada Luna Park'a yakın olan yerde. Adı neymiş? Paseo.
Tavsiye.
Ama suları böyle musluk suyu gibi veriyorlar. Suları çok hoş değil.
Her yerde aynı şey.
Her yerdeki. Bu sadece burası için demiyorum.
Sanki Alpler var. Neyimize güveniyoruz daha?
<laughs> Musluk suyu veriyoruz. <laughs> Merş kahveni beğendin mi Merş?
Güzeldi.
Seninki nasıldı Ayşegül? Acıydı.
Güzeldi, acıydı.
En güzel benimkiydi. Merş benimkini fazla tatlı bulmuş olabilir. Burada pizza mizza cizza. Ama Sea Cafe diyor. Böyle balıklı sandviç yapmış.
Yok.
Yok, olmadı bu.
Biz e, şuradan dönelim yine limana.
Bir bakalım bakalım o tarafa doğru.
Bakalım.
Bu balıkçı mı? Bunu ne yaptı?
Balık. Evet. Anlamadık onu. <laughs>
Ne yapıyorsunuz gençler?
İnsanlar nasıl e, mutlu, keyifli, e, yetmiş yaşında ama kahvesini dışarıda içecek kadar e, rahat.
Zevkli.
Benim söylediğim bir laf vardı. Az önce onun şeyine denk geldik. Ee, Twitter'da bakınırken ee, Tolga Çevik söylemiş. Ee, benim söylediğim tarafını söyleyeyim. Biz ölmemek için çalışıyoruz. Fazlaca Avrupa'ya dolaştığımız için onlar için söyleyeceğim. Onlar yaşamak için çalışıyorlar.
Onlar yaşamak için çalışıyor.
Bu benim çokça söylediğim gözlemlerimden bir tanesi.
Biz resmen çalışmak
Tolga Çevik de demiş ki, nasıldı ya, dur benimkini söyleyince şimdi kafam karıştı.
için çalışıyoruz.
Ee, çok üzülüyorum. Yani çokça gezme fırsatı buluyorum demiş. Hem turnelerimden dolayı hem turistik olarak da. Ee, biz hayatta kalmaya çalışıyoruz. Onlar yaşıyorlar diye söylemiş.
Evet, çokça dediğim gibi Avrupa'yı gezme fırsatı bulunca böyle bir gözlem oluyor.
Pazar günü mesela e, Dedeağaç, hatırlasanıza tıklım tıklımdı. yediden yetmişe herkes dışarıda. Kahvaltıdan akşama kadar. Kahvelerini içiyorlar, yemeklerini yiyorlar değil mi? Bizde de pazar günü bile fırsatını bulsa çalışacak insan ekstra para nasıl kazanabilirim diye.
Galiba sen canavar.
Neden baktın hayvana?
Bilmiyorum.
O tarafta bir şey varmış gibi de durmuyor ya Merviş. Ya ne kadar soğudu yalnız. Biz tişörtle dolaşacaktık geçen gün.
Sağdan geçelim. Yani burası yok ya bak. Ay. Zaten
O tarafa doğru geçelim bakalım. Aynı yerde yemeyelim, farklı yerde deneyelim de. O önceki yediğimiz yerde şey yapmayalım da. Şuradan geçelim mi sağda?
Sağdan geçelim.
Gel. Bu neymiş böyle be?
Göçük var. Göçük var orada.
Kocamanmış. Ha, bunları sırayla hepsini kesmişler. Hep buraları kaldırdı kesin şeyleri. Şey, İzmir'in kordon evleri gibi. <laughs> Ama deniz çok şeyde kalmış.
Bahşiş bırakıyorsun onu bile.
Almadılar diye.
Almıyor değil mi? Kaç oldu?
<laughs>
on sentine varana kadar geri veriyor.
Senin iki euro bahşişine kalmadık ulan. <laughs>
Vallahi ya. İyi de zaten on üç küsür tuttu. iki, hani yüzde onunu bile desen. Anlamadım.
Ya da bunlarda usul bir tip box'ları var, oraya atmak mı acaba? Bunları <laughs> vermiyoruz böyle.
Kim bilir?
Farklı bir usullerim. Çünkü gözümün önünde oldu kaç sefer.
Evet, kaçak yok. Geri veriyor. İlla al bunu da.
Hayır, bir tanesinde kaç tutmuştu? elli beş tutmuştu. Bende aslında beş vardı. Şey, sende beş vardı. Ben onu verdim ki sırf o şeyi alsın diye. beş euroyu alsın diye.
Almadı onu. Sağdan
Almadı, geri getirdi. Gidelim.
sol taraftaki yere bakarız.
Bisiklet yolu değil değil mi burası?
Güzel ucuz burada.
Önden bir şeyi geldi. Salatamız geldi zaten.
Aynen. Kalamar. Thank you.
Perfect. Şimdi kalamar da geldi. Hamsi geldi. Kabaki. Ne kaldı?
Ee, <coughs> karides.
Mezgit. Gelecek bakalım onlar da. Mezgit böyle kocaman geldi. Karidesler zaten büyük olanlardan şey yapmıştık. Mezgit çok güzel olunca. Mezgit dedi de bu ne oluyor acaba büyüğü? Mezgit'in bu kadar büyüğü var mıymış ya? Her yemekten sonra bir tatlı veriyorlar da. Bir bak bakayım tadına benim.
Jöle, pelte.
Tarçın. Ne kokacak başka? Balıktan sonra gider.
Pelte.
Zerde.
Nişastayla su.
<laughs> Şöyle son bir bakalım. Güzeldi. Güzel doyduk.
Yine dün sabahki gibi baştan fırtlatır gibi oldu hava.
Mutlu doyduk.
Sonra müsaade etti.
Yok yok var onun. Gerisi var. Bizi birazcık gezdirdi. Güzel oldu. Biraz da güneşli olsaydı muhtemelen şey daha güzel çıkardı.
Buz gibi değil ama.
Kamerada görüntü daha güzel çıkardı. Aa, tur gelmiş. Tam karşıda dediğine göre Türk Türk turu gelmiş.
Tam karşıda buluşuyoruz dedi. Saat beşte buluşuyoruz burada dedi.
Serbest zaman. Takılıyorsunuz, kaybolmayın. Kaybolan kalır burada.
beşte sizi buradan alacağım.
altı gün sonra tekrar geleceğim. Kaybolursanız altı gün sonra alırım sizi.